Türkiye'nin lokomotifi, sanatın, bilimin ve ticaretin öncü şehri güzel İzmir. İzmir bir hilal gibi körfezi çevreliyor ve bu hilalin tam kalbinde Bayraklı var. Eski çağlarda İzmir'in kurulduğu bu alanda bugün yeni bir İzmir kuruluyor. Bayraklı, İzmir'in gücünün, bereketinin, yeni iş olanaklarının sembolü. İzmir'in yükselen yıldızı. Kültürel ve ekonomik farklılıkları ilerici bakış açısıyla dönüştürecek, Bayraklıyı sevginin merkezi haline getireceğiz. Genç nüfusuyla İzmir'in tamamına enerji veren Bayraklımızın sembolü B harfini de çağrıştıran bir kalp olsun istedik. Bu kalp bizim için hem toplumsal barışın hem de dinamizmin sembolü. Logomuzdaki yıldız hem ilçemizin adına ve al bayrağımıza bir gönderme hem de Bayraklı'nın İzmir'in yıldız ilçesi oluşuna. İzmir'in kalbi ve İzmir'in yıldızı Bayraklı, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına doğru doğru belediyecilik örneği olmaya devam edecek. İzmir'in kalbi Bayraklı. İzmir Bayraklı Belediyesi.